Günaydın Nursun.
Günaydın Tarducuğum.
Bugün biraz köşeli bir gün gibi geliyor bana.
Köşeli bir gün Tardu. 31 Ekim 2025 Cuma günündeyiz. Bugün Ay sabah saatlerinden öğleden sonraya kadar Kova burcunda olacak. Sonra 14:45 civarı Balık burcuna geçiş yapacak. Yani bugün iki farklı evrenin hikayesini dinliyor gibi olacağız, yaşıyor gibi olacağız Tardu. Biri aklın, mantığın ve yeniliğin dünyası Kova, diğeri ise sezginin, duygunun ve teslimiyetin dünyası, yani Balık burcu.
Söyle söyle, mantıksızlığın dünyası da de.
Hayır, hiç alakası yok. Balık burçlarını çok seviyorum biliyorsun.
Hayır, ya sevgiyle alakası yok ama balığın irrasyonel bir doğası var yani.
İrrasyonel bir doğası var Tardu.
Orada tamamen hayal ürünü bir dünya yaratabilen bir kapasitesi var.
Yani gökyüzü bugün bizi zihinden kalbe geçmeye davet ediyor Tardu.
Evet. Tabii bu geçişler sırasında da bir takım sert açılar var.
Bir sürü olay, bir sürü olay var Tardu. Ve günün ilk saatlerinde Kova'daki Ay ile Akrep'teki Mars. Öyle. İkisi de inat, ikisi de inat.
Evet.
Ve bu enerjiler sabahı gerçekten gergin bir hale getirebilir Tardu. Böyle bir huzursuz, tepkisel, böyle lanet bir hani <laughs> öyle bir sabah benim bu sabah oldu falan diye böyle bir sabah oluşabilir. Böyle bir ihtimal var sevgili takipçilerimiz. Şimdi Kova mantığıyla hareket etmek istiyor. Mars Akrep'te biliyorsun, o da içsel tutkularıyla patlamaya hazır bir bomba gibi böyle. Sonuçta zihinsel huzursuzluk, sabırsızlık, ani çıkışlar, çatışmalar, yani mantık, denge birbirine ters düşüyor Tardu. Bir kere hikaye oradan başlıyor ve kontrol duygusu çok fazla.
Evet.
Orası çok güçleniyor ama aynı oranda içsel stres de artıyor. Yani orası ne kadar artarsa burası da o kadar artıyor. Ve sabah saatlerinde fazla tepkisel olmak, haklı çıkmak isteği her yerde olabilir. İşe gideriz, birden bir şey çıkar ortaya ve haklı çıkma isteğini tetikleyerek orada bir ani çatışma gerçekleşebilir. Bir keskinlik, bazen de bir sabırsızlık. Böyle şeyler olabilir. Bunlara birazcık dikkat edelim, temkinli olalım. Zaten her haklılık da huzur getirmiyor ki Tardu, yani böyle bir haklı çıkma mücadelesine giriyoruz ama biliyorsun ben hep haklıyım.
Yani seni tartışmıyorum zaten canım.
Ama bu bana çok huzur getirmiyor bazen de Tardu. <laughs> <laughs>
Şaka bir yana evet, yani haklı olmak, haklı çıkmak hiç olmadığı kadar belki günümüzde daha önemsenen bir nokta.
Şaka bir yana tabii. Her zaman huzur. Evet Tardu.
Sağduyulu ve aslında hani gerçeğe yaklaşma yerine ben bir şey söyleyeyim ve haklı olayım görüşü maalesef çok yaygınlaştı. Böyle sabit burçlarda olan karelerde de çok daha sert bir şekilde yaşanıyor bu tarz konuların münakaşaları.
Daha beter.
O yüzden esneyebilmek mümkün olsun diliyorum bugün.
Mümkün olsun inşallah.
Tabii ki balığa geçtikten sonra esnemek daha kolay olacak.
İşler yumuşuyor. Tabii ki esnemek daha kolay oluyor çünkü 14.45'te uydumuz Balık burcuna geçiyor ve atmosfer ister istemez o balığın duygusal okyanusuna doğru dalınca hikaye yumuşuyor ama aynı oranda da yani bir şeyler sisli puslu, belirsiz, belirgin olmayan enerjiler, belirsizlik enerjisi sarıyor.
Evet. Bir yandan da tabii balığın ilk derecelerinde bir Uranüs karemiz de var.
Şimdi geleceğiz.
Hani yumuşayalım derken böyle betona çakılmış gibi de olmayalım.
<laughs> Birden ne olur? Şeyler de olmasın yani suyun üçüncü hali neydi? <laughs> Katı haline dönüşmesin buz.
Katı halinde
İkizlerdeki o Uranüs'le yapacağı o etkileşim şöyle etkileşim olacağı için ani değişimler, duygusal iniş çıkışlar, beklenmedik tepkiler, bunların hepsi söz konusu olabilir. Yani ruh hali bir anda değişebilir. Zaten balığın o değişken ruh hali var ama buradaki Uranüs elektriği verdiği andan itibaren biz ah tam huzura erdik, huzurlu hissediyorum derken bir duygusal karmaşa, bir tepkisellik ortaya çıkabilir Tardu. İletişimde de aynı şekilde. Bugün iletişim sektöründe, teknoloji sektöründe de oluşabilir bu tür hareketler, beklenmedik durumlar oluşabilir.
bir takım karmaşa durumları söz konusu olabilir.
Duyacağımız bazı haberler de bizi çok şaşırtabilir. Onu da göreceğiz. Ve duygusal olarak çok hızlı reaksiyonlar verebiliriz. Bunları da göreceğiz. Yani Merkür'le de şöyle bir etkileşimi olacağı için bazı anlarda o zihinsel ve duygusal dalgalanmaların içerisinde neden böyle hissettiğimi bilmiyorum şeklinde birbirimize açıklamalar da yapabiliriz Tardu. Bir şey hissediyoruz ama neden böyle hissettiğimizi bilmiyoruz.
Evet.
Çok ilginç.
Ülke gündemi için neler diyebiliriz?
14.45 itibariyle uydumuz balığa geçiyor ve Türkiye'nin inanç, hukuk sistemi, dış ilişkiler, eğitim, yüksek öğrenim gibi bir alanına doğru bir geçiş yapıyor. Bugün gün geneline yayılan önemli bir etki var Türkiye'nin haritasında Tardu.
ülke kimliği, liderlik enerjisi ve yönetim gücü açısından aslına bakarsan oldukça da destekleyici bir etkiden bahsediyoruz. Özellikle lider figürleriyle ilgili yönetimin diplomatik olarak daha güven verici ve sağlam duruşlu bir görünümü olduğunu görebiliriz. Ancak bu güneş Akrep Burcu'nda olduğu için bu güç sessiz ama derin bir biçimde çalışacak. Yani orada açık ifadelerden çok stratejik hamleler daha çok kendini gösterebilir. Böyle bir etkiden bahsediyoruz. Buralar birazcık daha fazla çalışabilir diye söyleyebiliriz.
Evet, yani güneş yükselen ilişkisi sizi her zaman ön plana çıkarır, her zaman parlatır, daha görünürlüğünüzü arttırır ama dediğin gibi akrep de yengeç de o kadar böyle görünür olmak noktasında değil, daha dolaylı ve daha doğru noktada doğru şekilde hareket etmeyi tercih eden burçlar.
Evet. Akrep görünür enerjiler değil tabii.
Dolayısıyla dediğin gibi yani güç sembolü açısından olumlu etkiler olmakla beraber stratejik hamleler yapılıyor olabilir.
Ve bunu destekleyen, tam senin dediğini destekleyen bir etki de var zaten gökyüzünde Tardu. Yine gökyüzündeki ay, Türkiye'nin haritasındaki ay ile bir sert etkileşimi var. İşte o görünür olmayan pozisyonu anlatıyor ya da belirsizlikleri anlatıyor, belirsiz beklentileri anlatıyor ya da sezgisel halkın yaşadığı o duygusal karmaşayı, gerginliği anlatıyor.
Evet.
Belki de endişelerini anlatan bir etkiden bahsediyoruz.
Evet. O zaman bugün bir tavsiye verir misin bize?
Valla çok kısa ve net bir şey söylemek istiyorum Tardu. Bunu Akrep Burcu temasında ilerleyerek söyleyeceğim. Sessizlik bazen en büyük stratejidir Tardu. İşte bu.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı merkez.
Teşekkürler.
<laughs> Görüşürüz Tarducuğum.
Görüşürüz.